Gel bir gör beni sonunda. Ne diyeceğim? Ben şu kitaba başladım. Kitaba daha önce başlamıştım ve şuraya gelmiştim zaten. Üçüncü bölüme geçmiştim. Ama sonra kitabı bıraktım. Çünkü <laughs> buraya kadar Anna Karenina karakteri gelmiyordu. Ben dedim bu nasıl kitap? Başı en baştan başlayacağım. Bunu okuyacağım. Bugün şurayı yapacağız. yirmi sekiz Ekim'deyiz bugün. Şimdi çay demliyoruz abla. Ablam patates ay patates haşlıyormuş, patates salatası yapmak için. Arkadaşlar şimdi Aralık ay Kasım <laughs> geliyor. Kasım'da gelirken koçumla şöyle bir şey yaptık. Ben gün sonlarını atmayı unutuyordum. Unuttuğum için bana şöyle saat ayarlattı akşama. yirmi iki elli beşe günlük rapor vereceğim, vermeyi hatırlatmak, unutmamam ve e, hani onun sorumluluğunu bilip işte akşam o saate kadar tüm programımı yetiştirmem için. Arkadaşlar yemek bitti. Çayımı aldım. Buradan da acil matematikten geometri kitabımı aldım. Bu arada bu geometriye başladım. Şöyle içinde göstereyim. Geçen sene aslında buna yirmi Aralık iki bin yirmi ikide başlamışım, tamam mı? İlk sayfadan. Ve ben buna yirmi altı Ekim'de devam ettirdim. Ya böyle bir şey. Benim gibi olmayın. Neyse. <laughs> Ne yaptın öyle? <laughs> Düzgün koysana.
Hepsi görünsün diye.
Hemen sesini duyamam yok.
Baksana buralarda ders dinlemişim. En azından bugün suç teorisine kadar geleyim. Burayı da yani seksen sayfa gelmiş olsa müko olur.
Sesimi yanında bir rüya olup son mu bulacak?
Uykum yarım mı kalacak?
Bakın şimdi şuradan şuraya kadar, ay şu logaritma girmiş. Bak şuradan şuraya kadar görüyor musunuz? Divan edebiyatı kaç kaynaktan <laughs> bakıyorum bir eksik olmasın diye. Ben bu A Y T'yi, edebiyatı eğer iyi bir şey yapmazsam sinirlenirim sadece. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi Zeynep de geldi. Zeynep'le birlikte ders çalışırken hazır size bir şeyden bahsedeceğim. Biliyorsunuz yazılar da yaklaştı. Kardeşim de şu an onuncu sınıf ve onuncu sınıf yazılarına hazırlanıyor. Ve onunla birlikte biz bir kanal keşfettik. Hemen size bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar keşfettiğimiz kanalın adı Yazılı Havuzu. Bu kanalın içeriğinden hemen size bahsedeyim. Şöyle de açayım. Kanalda beşinci sınıftan, bakın beşinci sınıftan sekizinci sınıfa, dokuzuncu ay dokuzuncu sınıftan on ikinci sınıfa, yani beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar yazılı sınavlarının e, her branşın branş öğretmenleri tarafından hazırlanan yazılar ve yazılı çözümleri bulunuyor ve her dersin bulunuyor. Hatta şöyle on birinci sınıf kısmı gibi işte biyoloji, Almanca, matematik, fizik. Her branşın yazılı sınavı burada bulunuyor ve bu sınavlarda da şöyle göstereyim. Senaryolar halinde bulunuyor. Mesela kimya mı? Kimya senaryo bir, senaryo iki, senaryo üç halinde. Hani farklı farklı şekilde sınavlar gelebilir diyerekten farklı senaryolar hazırlanmış. Altında yaz-, P D F'leri de bulunuyor. Yani siz bu yazılıyı dinlemeden önce kendinizi deneyebilirsiniz. Ders notları da bulunuyor. Yani, e, L G S'ye ve Y K S'ye de hazırlıyor. Olduğu için hani kolayca yazılardan yüzde alabilirsiniz. Yüksek notlar alabilirsiniz. Müfredatı da yüzde yüz uyumlu dediğim gibi. Mutlaka bakın. Hani yaparsanız zaten böyle her yere dökülür. Dur.
Tam şeyini çeviriyordum.
Ay bir şey diyeceğim. Şunun içine buz koymak için şu dolabı bir açtım. Tüm buzlar yere döküldü. Bir tane buz kaldı burada. Of. Nazar değdi. <laughs> Dur kız. Buranın logaritmasını da sonra bitireceğim bunu. Çünkü dün gördüm kitaplığımda.
Diziler nerede? Hı. Şimdi kitabı ikiye bölüyorum. Şimdi şöyle yaptım. Şurayı şöyle kırdım şu kısımda. Artık böyle dümdüz nereye kadar ilerleyebilirsem. Programımda kaç diyor? elli soru diyor programda. elli soru çözeceğim. beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş. Yani buraya kadar. altmış tane çözeyim. Dün az çözdük.
Uzak olsun, sana mısır patlatıyorum. Kız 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 kameraya da sıçrar.
Yok be, kamerayı sıçramaz bakın. Sizin için risk alıyorum. Risk. <laughs> Ay bu da kırıkmış da neyse dök. Bizimkiler zaten beni biliyorlar. <laughs>
Hı. Bayağı iyi patlamış ha.
Evet be, hiç görüyor musunuz?
Şu, şurada birkaç var, o da dibinde yani, o da olur.
Allah.
Nazar.
Bence de. <laughs> Allah. Allah.
Çıkmasın.
Kendini nasıl fakir göstereceksin? Yeter, benim burada bir onurum vardı.
<laughs> Orayı sil. Bir dakika bir dakika siliyorum, sen koy. Yok bir dakika. <laughs> Çok fakir olduğumuz için MacBook'a bir zarar geldi. <laughs> Elimde ıslak olup olmadı. Şu küçük tabaklardan var.
Arkadaşlar,
Ha.
size daha zengin görünebilmek için <laughs> fakir tabağımızı.
<laughs> Şundan koyacağız bak şimdi.
<laughs>
Şunları bence alabiliriz oradan.
Onlar Ay! Nazar değdi.
Eline.
Sen bilmezsin.
Şu zengin kalemleri sen al. <laughs>
<laughs> Aa bak şu fakir birazcık.
Benim fakirliğimle baş başa bırak. <laughs> Bunu bana bir kere e, Barolar Birliği'nden almıştım.
<laughs> Kardeşim. Kardeşim arıyor. Kardeşimi kaydetme şeklim şaka mı? <laughs> Alo. Arkadaşlar size edit yapmaya çalışıyorum. Başlıyorum diyecektim. Ama ben bu edit işini MacBook'ta bir türlü çözemedim. Dur, Dur şunu aşağıya alacağım. Ay, <laughs> edit yapma videosu falan izliyorum. Şimdi
Duygusu bak. Ne kadar güzel bak. Çocuklarım neden çalışmıyor işte bu.
Arkadaşlar şimdi problemle ve paragraf kaldı bugünden. Paragraf ve problemi zaten şunu bir saatte falan, yarım saat kırk dakikada yapsam. Bu paragrafı da bir yarım saatte falan çözerim. Yani bir saatlik bir işim kaldı. Ama saat on biri gösterdiği için o kısımları göstermeyeceğim. Yani ben bir gece bir ikiye bire kadar en azından ya da ikiye kadar çalışırım. Onu da yarınki vlog eklerim. Ama bugünü burada bitiriyorum. Videonun editi de bitti zaten. Bu son bu konuştuğumu koyup videoyu kapatacağım. Hepinize görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.